Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama nasıl Brawl Stars? Bugün birisinin sırrını açıklıyoruz. Değil mi? Bu kişi Ahmet. Arkadaşlar biliyorsunuz videolarımda Ahmet'e Göktürk diyorum. Yani çünkü ağzımdan kaçıyor. Ee, Ahmet de buna izin vermişken Ahmet'in sırrını açıklayalım. Aslında bizim Ahmet dediğimiz kişinin gerçek adı Göktürk. Değil mi Göktürk?
Aynen öyle. Ya neden böyle oldu? Arkadaşlar şimdi benim Zula'da ismim e, yanlışlıkla kuzenim Ahmet diye koymuş. Ondan dolayı da kuzenim Ahmet diye koyunca da böyle e, yanlışlık oldu. E, sonra herkes bana Ahmet Ahmet demeye başladı. Ondan sonra evet
O da kendisinin Göktürk diye tanımasını bilmek istemiyordu. Ve onun için Ahmet şey yaptı. Ahmet demeye şey yaptı. Onun için arkadaşlar böyle videoyu tamamladım.
Ahmet
Ama yakında şöyle bir video da gelebilir. Bu aramızda kalsın. Bunu Ahmet, bunu Ahmet gittikten sonra derim. Ee, arkadaşlar bir el atacağız. Ondan sonra ondan sonra videoyu kapatacağız.
arkadaşlar.